Topraktan Ekonomiye programına hoş geldiniz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün her zamanki gibi konuğum yine Doktor Armağan Vurdu ile bakır, nikel, kurşun ve çinkonun ticaret, sanayi ve teknolojideki rolünü konuşacağız. Armağan Bey'in yanında yine çok değerli bir konuğumuz daha var. İstanbul Demir ve Demir Dışı Metaller İhracatçı Birlikleri Yönetim Kurulu üyesi Sayın Cengiz Kaya bizimle birlikte. Her iki konuğuma da hoş geldiniz diyorum. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkürler, hoş bulduk.
Teşekkürler.
Evet Armağan Bey, bugün Cengiz Bey ile Lizbon'da Uluslararası Bakır, Nikel, Kurşun ve Çinko Çalışma Gruplarının toplantısındasınız. Bize öncelikle bu çalışma gruplarından biraz bahseder misiniz? Hangi çatı altında yer alıyorlar? Bu toplantılarda neler konuşuluyor? Dinleyelim sizi.
Teşekkürler, iyi yayınlar diliyorum. Uluslararası emtia piyasalarında Elif Hanım, şeffaf veri paylaşımı için, önce dengeli arz talep yönetimi için ve sürdürülebilir bir madencilik vasatını oluşturmak için bu nevi çalışma grupları oluşturula gelmiş. İlk çalışma grubu 1959'da Kurşun ve Çinko Çalışma Grubu olarak kurulmuş. Türkiye bu grubun üyesi, bu grubun 26 tane üyesi var. Daha sonra 1990'lı yıllarda da Bakır Çalışma Grubu 92'de kurulmuş. 26 üyesi var bu grubunda. Yine Nikel Çalışma Grubu da 1990'lı yıllarda kurulmuş. Nikel grubunun da 14 üyesi var. Türkiye bu iki gruba, son iki gruba gözlemci statüsünde çalışıyor ama 1959'da kurulan Kurşun ve Çinko grubuna o tarihten beri üyeyiz. Buralarda ne konuşuluyor? Buralarda istatistik raporlamalar yapılıyor. Fiyat tahminleri görüşülüyor. Arz talep projeksiyonları yapılıyor. Yine ülkeler madencilik ve dış ticaret politikalarını uyumlu hale getirmek için istişare görüşmeler yürütüyorlar. Yine çevresel standartların oluşturulması, karbonsuzlaşma ve geri dönüşüm stratejileriyle ilgili de çalışmalar yapılıyor bu gruplarda. Ve madencilik şirketleri, kurumlar, kuruluşlar ve tüm paydaşlar da buranın çıktılarından istifade ediyor. Genel olarak bu şekilde özetleyebiliriz. İçinde bulunduğumuz bakır çalışma grubunun da bakır piyasası ile ilgili temsiliyetinin, yani buradaki üretim, hem rafine üretim hem cevher üretimi konusunda da %90 civarında dünyadaki üretimi temsil ettiğini de söyleyebiliriz.
Evet, şimdi bakır, nikel, kurşun ve çinkonun tarihsel gelişimi nasıldır dersek, günümüzde bu metallerin modern teknoloji ve sanayideki başlıca kullanım alanlarından da bahseder misiniz Armağan Bey?
Tabii ki biliyorsunuz bakır aslında bunların en bilineni.
Çok eski çağlardan beri kullanılıyor bakır. Süs eşyası olarak kullanılmış, madeni para olarak kullanılmış. 10 bin yıl öncesinden bahsediyoruz. Bu kadar bir mazisi var, daha belki de daha fazla bir mazisi var. Hatta bakırın kalayla birleşmesinden tunç oluşmuş ve Tunç Çağı diye bir çağa isim vermiş. Roma döneminde de Kıbrıs'ta üretildiği için Aes Cyprium adı verilmiş. Yani Kıbrıs'ın metali. Birçok ilde de etimolojik olarak bu isimden gelen bir kelimeyle temsil ediliyor bakır. Dediğim gibi özellikle M.Ö. 4000 yılında Antik Mısır'da ev eşyaları, süs eşyaları olarak kullanılmış, madeni para olarak kullanılmış ama şu anda bakır özellikle yüksek iletkenliği nedeniyle hem elektrik dağıtım şebekelerinde hem elektriğin dönüşümünde, rüzgar türbinlerinde, elektrikli araçlarda kullanılması sebebiyle ve veri merkezlerinde kullanılması sebebiyle çok daha stratejik bir metal olarak karşımıza çıkıyor. Nikele baktığımızda 18. yüzyılda Avrupa'da ortaya çıktıktan sonra nikel özellikle çelik paslanmaz, çeliğe paslanmaz özelliğini verdiği için o katkısından dolayı sanayi devrimiyle birlikte makine sektöründe, gemi inşa sektöründe ve demiryolu sektöründe çok yoğun, yaygın kullanılırken bugün de yine bakır gibi sürdürülebilirliği, dönüşümün önemli elementlerinden bir tanesi. Özellikle elektrikli araçlarda kullanılan piller açısından nikel de önemli bir metal olarak karşımıza çıkıyor. Kurşun da kolay şekil alması sebebiyle sanayi devrimi sonrasında özellikle boya, cephane üretiminde öne çıktı. Şu anda da otomotiv, yedek enerji depolama sistemlerinde yaygın olarak kullanılıyor. Ayrıca nükleer tıpta, görüntüleme yöntemlerinde ve radyografi gibi alanlarda da kurşunun kullanıldığını görüyoruz. Çinko'ya baktığımızda da çinko demir, alüminyum ve bakırdan sonra dünyada dördüncü en çok kullanılan metal ve çeliğin korozyonunu önlüyor. Başlıca kullanım alanı bu. Yani galvanizleme diye bir yöntem var biliyorsunuz. 450 derecelik sıvıya batırılıyor çelik, yani çinko sıvısına batırılıyor ve o onu kaplıyor. Dolayısıyla çeliğin dayanıklılığını arttıran bir unsur bu. Yine otomobillerde de çokça kullanılıyor. Hatta kozmetik sektöründe tedavi edici bir etkisi var, koruyucu bir etkisi var çinkonun. Güneş kremlerinde de çinko kullanıldığını görüyoruz. Aynı zamanda yine pillerde ve çatı kaplamalarında da çinko kullanılıyor.
Dolayısıyla kullanım alanlarını da bu şekilde özetleyebiliriz.
Evet, şimdi Cengiz Bey'e de bir soru yöneltmek istiyorum. Cengiz Bey, küresel ölçekte bakır, nikel, kurşun ve çinko sektörlerinin bugünkü durumunu biraz açmanızı rica edeceğim. İşte dünyada üretim ve ihracat açısından öne çıkan ülkeler ve güncel rakamlar şu aşamada hangi eğilimleri gösteriyor burada?
Teşekkür ederim Elif Hanım. Bizler de Türkiye ile ilgili çalışmalarımızda masalarda yer almamızın sebebi ciddi bir kullanıcıyız ve ciddi de bir üretici haline gelmeye çalışıyoruz. Ve de bununla birlikte özellikle bizi zorlayan cari açığın kapanmasıyla ilgili de gerek madencilikte gerek bunun birincil malzemeye dönüşümünde sanayimizi desteklemeye çalışıyoruz, bilgi aktarmaya çalışıyoruz. Bu bağlamda Lizbon'daki bu küresel konferansta birlikte çalışma grubunun içerisinde yer almaya çalışıyoruz. Dünyada özellikle bu dört tane element çok nitelikli bir element. İnsanoğlunun gelişiminde ve teknolojinin gelişiminde nitelikli elementler kategorisinde Türkiye'nin de bir avantajı var. Hatta bunun bir tanımlaması da var. Evlilik yüzüğü dediğimiz dünya üzerinde aynı bu yüzük şeklinde bir enlem ve enlemde bulunan ve deprem üreten ülkelerde genellikle bakır, nikel, kurşun ve çinkonun yoğun bir şekilde madenciliğine el veren bölgeler oluşmuş. Dünyanın oluşumunda bu kaynaklar meydana gelmiş ve bunların içerisinde Türkiye'de önemli bir noktada. Dünya şu anda çok hızlı bir şekilde data ve enerji üretiminde, insanın ömrünün uzatılmasında, yani daha çok işlem yapabilmesinde çeşitli elementlerden çeşitli ürünler üretmeye çalışıyor. Ve de burada dünya bunun üzerine çok madencilikte ve bunun birincil üretimindeki smelter dediğimiz, yani bunu topraktan endüstriyel hale gelişindeki kategoriyi oluşturan proseslerde çok yoğun bir yatırım yapmaya çalışıyor. Bilir tabii şöyle bir nokta da var. Dünyanın 4'te 3'ü sularla kaplı olduğu için bu madenlerin ciddi bir bölümü de aynı biraz önce tabir ettiğim gibi evlilik yüzüğü gibi bir çizelge üzerinde veya bir eksen üzerinde denizlerde çok kullanılıyor. Yani şu anda masalarda derin deniz madenciliği nasıl yapılabilir? Dünyada bu çevreye etkisi minimum şekilde nasıl geliştirilebilir üzerine duruluyor. Çünkü bu gezegende günün sonunda madencilik, karalardaki madenciliğin belli bir ömrü var. Ama bakır, nikel, kurşun, çinkonun yerine koyabileceğimiz daha bir element keşfedilmedi. Bu kapsamda bakıldığında çok nitelikli ve özel bir ürün, elementler bunlar. Biliyorsunuz bizim sanayimiz Türkiye kapsamında bakıldığında %20 ile 30'u arasındaki bölüm milli gelirimizin sanayiden oluşuyor. Sanayinin de en çok kullandığı elementler bu biraz önce zikrettiğimiz 4 ana elementten oluştuğu için Türkiye'de bunda hem madencilikte hem de üretiminde öncü olmanın hedefinde. Çünkü bu madenler sayesinde biz teknolojiyi ve işlenebilirliği yakaladıktan sonra ürüne döneceğiz. Biliyorsunuz Türkiye'nin de en büyük eylem planında, ihracatında katma değeri yüksek ürünler üretmek hedefi var. Katma değerli ürünler üretmek için de bunun esas başlangıç noktası olan elemente sahip olmak ve o elementi argelerle geliştirip daha nitelikli alaşımlarla daha nitelikli ürünler üretmek. Fakat bir yandan da takip ediyorsunuzdur, enerji dünyanın en çok Elif Hanım sofistike bir konusu, masalarda en çok konuşulan, devletler arası özel anlaşmalarla aşılan bir konu. Tabii bu enerji denilince enerjiyi bir şeyle aktarmamız gerekecek. O da biraz önce konuştuğumuz 4 elementin oluşturduğu ürünlerle aktarılıyor. Bu da neyi yaratıyor? Arzı yaratıyor, talebi yaratıyor pardon. Tabii bunun yanında da bunu dengelemek için de arz oluşması gerekiyor. Bu bağlamda bakıldığında Türkiye dünyanın şu anda 7. en büyük bakır kullanıcısı. Bu önemli bir endekstir. Yani gelişmişliği gösteren kategorilerin içerisinde bulunduğunuz, kullandığınız ürünün miktarı önemlidir. Bizler de bu masalarda dünyanın 7. en büyük kullanıcısı olarak bulunuyoruz. Ama bir önemli bir tanımlamada şöyle yapmak lazım. Dünyadaki bu elementin %50'sini Çin tüketiyor. Tabii bunun altında bulunan kategoride Türkiye'de 7. sırada yer alıyor. Bizim amacımız şöyle bu konularda ve isteğimiz hem İhracatçılar Birliği hem de İstanbul Sanayi Odası'nda bulunduğumuz konularda aynı zamanda orada da çalışmalar yürütüyoruz. Türkiye'ye yatırımcı getirmeye çalışıyoruz. Türkiye'ye bu madencilik ve ilk maden üretiminden ürüne çevrilmesiyle ilgili de yatırımcı destekleri arıyoruz. Daha önceden bunlar devletler tarafından yapılan büyük yatırımlardı. Şimdi bunlara özel girişimci, özel devlet fonlarını arayışı içerisindeyiz. Türkiye gerek bakırda, gerek nikelde, gerek kurşun ve gerek çinkoda ürün çeşitliliği açısından madende zengin bir ülkeyiz. Yani kısaca söylemek gerekirse deprem üreten ülkelerde maden, bu tip madenler maalesef var oluyor. Bizlerde de o gerek Kuzey Anadolu fay hattı, gerek Güney Doğu Anadolu fay hattının üzerinde ciddi madenlerimiz var. Bunları üretip katma değerli ürünler haline getirebileceğiz. Bir yandan biz depreme dayanıklı hale geleceğiz ama bu depremin verdiği fay bölgelerinde de ciddi potansiyeller olduğu maden teknik arama enstitüleri tarafından da ispatlanmış. Tabii Türkiye bir strateji çizdi. Şöyle ki biz geçen Kasım ayında İstanbul Teknik Üniversitesi kapsamında Ulusal Bakır Zirvesi yaptık Türkiye kapsamında ve bakırın önemini ortaya koyduk. Ve bununla birlikte Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımız da bakırı stratejik maden kategorisine aldı. Bununla birlikte yapacağımız eylem planları da bu. Bakırın üzerinde Ar-Ge'yi daha çok arttırmak, yani sattığımız bakır ihtiva eden ürünlerimizdeki katma değeri daha artırmak, böylece ihracat potansiyelimizi artırmak istiyoruz Elif Hanım. Bunun yanında da nikel, kurşun ve çinkoya da destek vermeye çalışıyoruz. Ama burada açık bir kapı var. Biliyorsunuz bizde madencilik var ama madeni işleyecek maalesef tesislerimiz çok limitli.
Hı.
Bakır'da bir açılımımız var. Şu anda rakam da vermeye çalışırsak Türkiye'nin yaklaşık 700 bin tona yakın rafine bakır kullanımı var.
Hı hı.
Bunun yanında üretebildiğimiz 140 bin ton. Yani biz böyle bakıldığında ciddi bir alıcı kategorisinde dünyadan birincil malzeme almaya çalışıyoruz bakırda. Nikelde bu daha da sıkıntılı. Çünkü biz nikelin ana ham maddesi elimizde, madeni elimizde bulunmasına rağmen Manisa'da bu madeni nikeli işleyecek, metalik hale getirecek tesisimiz şu anda yok. Bununla ilgili kamuoyu yaratmaya çalışıyoruz.
Evet.
Özellikle de bunun metalik hale getirilerek kullanımını Türkiye'de sağlamaya çalışmamız gerekiyor. Aksi takdirde sattığımız maden 100 birim içinde 30 birimlik bir değerle ihraç ediliyor. Ama biz bu %70 birimi de Türkiye'de yapacağımız sanayi yatırımlarıyla metalik hale getirebilirsek böylelikle Türkiye'nin hem cari açığını minimize etmiş oluruz hem de Türkiye'deki madenlere katma değer kazandırarak nitelikli bir hale alıyoruz. Dikkat ederseniz şu anda etrafımızdaki savaşlar ve dünyadaki kategoriler, masalarda konuşulan şey nadir toprak elementleri üzerine dizayn ediliyor. Nadir toprak elementinin çıktığı yerlerde bakır, çinko, kurşun, nikel bulunan madenlerden üretiliyor. Kuzeyimizdeki bir ülkelerin arasındaki savaşın işte galibi çıkmaya çalışan bir konuda da dikkat ederseniz nadir toprak elementleri en önemli anlaşma kategorisine giriyor. Türkiye'nin belki bir yandan da bu elementlere Ar-Ge yatırım ve akademik seviyede araştırma yaparken de nadir elementleri kazanmamız çok önemli.
Hı hı. Evet.
Diğer bir konuda zamanımız da hızlı ilerliyor. Ben biraz daha anlatmaya çalışacağım.
Evet.
Bizim geri dönüşüm dediğimiz sürdürülebilirlik, yeşil enerji dediğimiz hurdanın tekrar kazanımı en önemli konularımızdan bir tanesini ihtiva ediyor.
Evet.
Ve de bugün geldiğimiz, bugünkü toplantılarda da karşımıza gelen ve bize underline edilen çok ciddi bir trend başladı. Bu trend de dünyadaki hurdanın, yani bu 8 milyar insanın kullandığı enstrümanlar veya teknolojilerin scrap dediğimiz hurdasının tekrar kazanımı nasıl gerçekleşebilir diye bakılıyor.
Evet.
Çünkü bu maden topraktan çıkıp bize ulaşıncaya kadar, kullanacağımız enstrümana ulaşıncaya kadar ciddi bir enerji harcanıyor.
Hı hı.
Ciddi de bir kaynak harcanıyor. Hurdanın içerisinde zaten bu element oluşmuş şekilde elimize geçiyor. Dünya şu anda hurdaların birbiri arasında transferini minimize ederek daha çok hurdanın işlemesine çalışıyor. Fakat Türkiye'de de yani biraz da bu sizlerin vasıtasıyla Elif Hanım kamuoyuna da açıklamakta fayda var.
Evet, kısaca alayım.
Bizim bürokrasiyle de yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Diyoruz ki hurdamız bizim altın metalimiz.
Evet.
Onun için buna çok iyi bakmamız gerekiyor. Yani ihraç etmemek için elimizden geleni yapıp Türkiye'de işlenmesi için yol açmamız gerekiyor. Aynı zamanda hurdanın yurt dışından da, bu metalik hurdanın da yurt dışından girişinde maalesef bazı bürokratik engellerle karşılaşıyoruz. Bunun da önünü açılması gerekiyor. Çünkü bunun içerisinde hem metal var hem de bizim aradığımız nadir toprak elementleri var. Bunları muhakkak bir şekilde Türkiye'ye kazandırmamız gerekiyor Elif Hanım.
Teşekkür ederim Cengiz Bey. Şimdi kısa bir klibim var, ardından devam edeceğim. Dişinizi kaybettiniz ya da küçük bir kaza sonucu kolunuzu kırdınız diyelim. Tedavi için yine bir madene ihtiyacınız olduğunu biliyor muydunuz? Şimdi ekrana getireceğimiz klipte tedavi amaçlı kullanılan titanyum madeninin özelliklerine bakalım. Evet, topraktan ekonomiye devam ediyor ve şimdi Doktor Armağan Vurdu'ya dönüyorum, yine Lizbon'dayız. Armağan Bey, Türkiye'nin bu metallerde üretim, ihracat ve ithalat performansı nedir? Türkiye dünya sıralamasında hangi konumda yer alıyor ve hangi alanlarda rekabet avantajına sahip? Bir sanayicinin gözünden değerlendirirseniz bu metallerin sanayi için önemi nedir? Sürem de kısaldı, dinliyoruz sizi.
Elif Hanım teşekkürler. Aslında Cengiz Bey sanayici olarak onları ifade etti diye düşünüyorum. Özellikle bakır konusunda bu aralar belki takip etmişsiniz, etmiş olabilirsiniz. Hem Kongo'da hem Endonezya'da iki madende sıkıntı ortaya çıktı. Ve önümüzdeki dönemde bugün de sabah İstatistik Komitesi'nde bunları görüştük. İstatistik Komitesi'nin öngörüsüne göre önümüzdeki yıl 158 bin tonluk bir açık söz konusu olabilecek bakır üretiminde. Bakır hem cevherden hem hurdadan üretiliyor. Cengiz Bey ifade etti.
Hı hı.
Yaklaşık bir oran verirsek %70'i cevherden, %30'u hurdadan üretiliyor. Ama bugün bir kavram daha katıldı bizim literatürümüze. Hurda demek istemiyoruz artık. Dönüştürülebilir ham madde ismini kullanacağız diye bir sunum yapıldı. Bu da aslında bakış açısı değiştirmek açısından çok önemli diye düşünüyorum. Bakırın özellikle Elif Hanım üretiminin 3 ülke tarafından domine edildiğini görüyoruz. Şili, Peru ve Demokratik Kongo Cumhuriyeti yaklaşık %50'sini üretiyor bakırın ve dünyada geçen yıl itibariyle 23 milyon ton bakır üretilmiş vaziyette. Kapasite olarak baktığımızda bakır rezervinin, ispatlanmamış bakır rezervinin 5,6 milyar ton olduğunu görüyoruz. 1 milyar tonluk bir ispatlanmış rezerv var. Bunun 190 milyon tonu Şili'de. Türkiye'ye baktığımız zaman bizim 4 milyon ton civarında bir kapasitemiz olduğunu tahmin ediyoruz. Dolayısıyla Cengiz Bey'in de ifade ettiği gibi bir rafinaj, yani smelter, eritme teknolojisi önemli burada. Burada Çin çok ön plana çıkıyor.
Çin dünyadaki birçok metalde smelter kapasitesinin, ergitme kapasitesinin %50'den fazlasını elinde bulunduruyor. Bu metaller, 4 metal için de geçerli. Nikele baktığımız vakitte nikelde Endonezya'nın çok yüksek oranda üretimi domine ettiğini görüyoruz. Bu da Endonezya'nın 2014'ten sonra başlattığı bir stratejinin 2020'de de tamamen ihracatı kısıtlaması çerçevesinde çok fazla yatırım almasının bir neticesi.
Evet.
O günden bugüne hem üretim hem de ihracat potansiyeli özellikle nikelde çok artmış vaziyette. Kurşunda da Rusya, Çin ve Avustralya'nın başat olduklarını görüyoruz. Çinko'da da ise küresel çinko pazarında da Avustralya ve Amerika Birleşik Devletleri çok yüksek cevher kapasitesine sahip ve gelişmiş bir geri dönüşüm sistemleri olduğu için domine ediyorlar pazarı diye toparlayalım.
Hı hı. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Lizbon'dan bağlandınız. İMİB Genel Sekreteri Doktor Armağan Vurdu ve İstanbul Demir ve Demir Dışı Metaller İhracatçı Birlikleri Yönetim Kurulu üyesi Sayın Cengiz Kaya benimle birlikteydi. Topraktan Ekonomi programının da böylece sonuna geldik. Yarın saatlerimiz 14'ü gösterdiğinde kazandıran stratejiyle tekrar karşınızda olacağız. Güzel bir gün olsun. Hoşçakalın.